Ne diyorsun oğlum sen? Abi bu Kürşat'ın kardeşi Nuri Hasan abi işi işletmek için Karabasan'ı tutmuş.
Ne diyorsun Haşmet?
Abi Karabasan'ın daha önce yarım bıraktığı iş yoktur.
Abime hemen haber uçurun. Ne yapsın etsin kendini hücreye kapatırsın hemen.
Duydun değil mi lan?
Geç.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Allah kurtarsın abi.
Sağ olasın.
Ramo abi dedi ki ne yapsın etsin kendisini hücreye attırsın.
Niye?
Karabasan.
Ne yapasın?
Karabasan.
Bak, bak, bak.
Şu dünyada insanın canını en çok ne acıtır bilir misin kardeş? Sevdiklerini toprağa vermek. Sen hiç sevdiğini toprağa verdin mi?